Gaziantep bugün dev bir esere kavuştu. Türkiye'deki dördüncü en uzun hat olan Gaziray açıldı. Günde yaklaşık 3000 yolcuyu taşıyacak olan Gaziray, yerli ve milli imkanlarla hizmet verecek.
Gaziantep gelişiyor, Türkiye gelişiyor. Bu yatırımlarla birlikte Gaziantep daha da büyüyecek. Bu yatırımlar devam edecek.
O yatırımlara bir yenisi Gaziantep'te eklendi. Türkiye'nin dördüncü en uzun hattı Gaziray hizmete girdi.
Gaziantep'in değerine değer katacak çok kıymetli bir işi bugün bitirmenin gururunu yaşıyoruz.
Gaziantep'te tarihi bir adım atıldı. Şehir içi ulaşımı rahatlatacak olan Gaziray hizmet vermeye başladı. Gaziray Banliyö hattı Gaziantep kent merkezi ile iki sanayi bölgesini birbirine bağlayarak şehir içi trafiğine nefes aldıracak. Başpınar Oduncular arası 30 dakikaya düşecek.
Gaziantep'te bir rüya gerçek oldu. Gaziantep'liler metroya kavuştu. Şehrin trafiğine nefes aldıracak olan Gaziray Banliyö hattı 16 istasyondan oluşuyor. Şehrin bir ucundan diğer ucuna kesintisiz ulaşım sağlıyor.
Burası tam 10 milyar TL karşılığında yapıldı bu proje. İçerisinde 25,5 kilometrelik 16 istasyonu içinde barındıran Gaziray Demiryolu hattı ve bunun yanında burası bir entegrasyon merkezi olacak. Hem hızlı tren hem Gaziray hem şehir birbirine bağlanmış olacak. Özellikle şehir içerisinde yaşanan trafik sıkışıklıklarına önemli derecede nefes aldıracak çok değerli bir iş.
Birçok özelliğe sahip Gaziray'ın en önemli farkı yerli ve milli olması.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ile Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin işbirliğiyle yapılan Gaziray Banliyö hattında yerli ve milli trenler kullanılacak.
Önümüzdeki önemli yapı taşları, yani bu yatırımlarla birlikte Gaziantep daha da büyüyecek, daha da gelişecek ve burada yaşam kolaylaşacak. Özellikle şehir merkeziyle organize sanayi bölgelerini birbirine bağlayan çok özel bir iş.
Gaziray şimdilik günde 3000'den fazla yolcuya hizmet verecek. Tam kapasite çalışmaya başladığında bu sayı 350 bine ulaşacak.
İlave trenlerle birlikte bu kapasite çok çok daha artırılabilecek konumda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.